Merhaba Başak Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde olacak bu aşk açılımı. Devam eden bir ilişkiniz varsa ilişkinin geçmişi olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da şu anda bir ilişkiniz yoksa biten ilişkinizle ilgili olabilir. Evet. Şimdi bakın. Geçmişte belki de var olan bir konunun geliştirilmesi, bir adım öteye götürülmesi ya da büyütülmesiyle ilgili konuları ifade ettiği için değnek üçlüsü. Hani belki de burada ilişkiye başlama ya da sözlenme, nişanlanma, evlenme gibi bir niyetiniz, bir isteğiniz olduğunu söylüyor burada değnek üçlüsü. Yani belki de böyle bir planlamanız vardı ve harekete de geçmiş olabilirsiniz. Yani burada belki de böyle bir durum da söz konusu olmuş olabilir. Büyük bir heyecan duyarak bunu gerçekleştirmiş olabilirsiniz tabii ki. Ve yani burada tahmin ettiğinizden çok daha mutlu olmuş olabilirsiniz. Yani büyük bir keyif almış olabilirsiniz. Değnek ası çıkmış hemen onun yanında. Ve belki de yani uzun zamandır hani bunu planlamışsınızdır. Değnek üçlüsü de bunu söylüyor zaten. Yani uzun süre böyle bir niyet olmuştur. Ve bununla ilgili olarak epey bir süre belki de bir hazırlık aşaması söz konusu olmuştur. Ondan sonra artık bunu hayata geçirebilirsiniz. O yüzden de işte bir gerilim yaşamış olabilirsiniz burada. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olarak ya da işte bu konulara adım atmayla ilgili olarak bir gerilim yaşamış olabilirsiniz. Ama sonucu sizi tahmin ettiğinizden çok daha fazla mutlu etmiş olabilir. Tabii ki burada belki de partnerinizi harekete geçirmeyle ilgili olarak da bir süre belki de onun hazır hale gelmesini de beklemiş olabilirsiniz. Değnek altılısı çıkmış yine değnek üçlüsünün yanında. Yani burada siz isteklerinizin, kararınızın arkasında kararlı bir şekilde, emin bir şekilde durursunuz. Bunu yaparsınız ya da bunu ifade edersiniz.
Ama onun sizin peşinizden gelmesi biraz zaman alabilir diyor değnek altılısı. Yani burada sadece hani buna takılmamalısınız. Aslında zaferin kartıdır değnek altılısı. Burada bunları belki de ifade etmeniz ya da kararınızın arkasında durmanızla ilgili olarak kendinize olan güveniniz artmıştır burada. Emin bir şekilde durduğunuz için. Aynı zamanda tabii ki değnek altılısı kendinizi takdir etmeyi unutmayın diyor. Siz neyi başardığınızın farkında olun. Ve burada itibarın da artması demektir. Yani partnerinizin gözünde de oldukça değerli bir yere de gelmiş olabilirsiniz burada ama dediğim gibi yine de o ikna olmamış olabilir ya da arkanızdan gelmemiş olabilir. Sadece diyor ki burada hazır olmadığı için gelmiyor ya da hazır olmadığı için ikna olmuyor. O yüzden hani burada baskıcı olmayın, bir süre sonra zaten arkanızdan gelecek diyor. Yani geçmişte böyle bir tabloyu görüyoruz. Bakalım günümüz konularına. Evet, şimdi yine bakın adalet kartı evlilik kartlarından bir tanesidir. Yani şu anda böyle bir yani evlilik yaşayan tabii ki Başak Burçları olabilir. Onun haricinde yani böyle bir niyette olan kişiler de olabilir tabii ki aranızda. Ve tabii ki adalet kartı aynı zamanda dürüstlüğün, adil olmanın, açık sözlü olmanın gerekli olduğunu da ifade eder. Yani böyle bir gündeminiz yoksa da özellikle bugünlerde bunun çok kritik bir öneme sahip olduğunu söylüyor. Size belki de bu şekilde davranmak riskli gelebilir. İstediğiniz sonucu alamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz ama asıl böyle davranmazsanız bunun uzun vadeli sonuçları olabilir diyor. Yani bu konuyu bugünlerde hafife almayın. Hani en büyük hata bu olur diyor. Yani o yüzden burada sonuçlarından endişe etmeyin. Korktuğunuz gibi olmayacak zaten diyor adalet kartı. Orada mesela hani bu şekilde davranmanız gerektiğinde zaten sezgileriniz sizi uyaracak, ona kulak verin diyor. Ya da burada partneriniz size bazı şeyler söylüyorsa ya da sizden bir açıklama bekliyor olabilir bir konuyla ilgili olarak. Yani ondan tam olarak ne istediğini anlamaya çalışın. Hani yanlış anlaşılmalar söz konusu olduğu için belki de dürüst, adil, açık sözlü olamayacaksınız istemeden. O yüzden burada dikkatli dinleyin hem sezgilerinizi hem de partnerinizi diyor. Şimdi bakın, bundan kaynaklı belki de bir üzüntü yaşadığınızı da görüyoruz burada. Kupa beşlisi çıkmış. Şimdi tabii ki yani belki de bitmiş bir ilişkiyle ilgili olarak da konuşuyor olabiliriz. Yani evlilik bitmiştir ya da çok ciddi boyutlara gelmiş olan çok uzun yıllar süren bir ilişki bitmiş olabilir. Ya da ilişkinin içerisinde sizin vazgeçmek durumunda kaldığınız bazı şeyler olmuş olabilir.
Kendinizi üzgün hissediyorsunuz gibi görünüyor burada. Fakat burada siz aslında kaybettiğiniz şeylere bakıp kendinizi üzüyorsunuz. Uygun değil diyor. Yani burada bu ruh halinde olmanız bir sebepten uygun değil. Siz sahip olduklarınıza odaklı olmalısınız. Sizi mutlu edecek olan şeyler var ya da kişiler var hayatınızda. Buna odaklı olursanız eğer yani çok daha iyi olur diyor. Yani belki de bir süreliğine daha azıyla yetinmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bitmiş bir ilişkiyse eğer bu, dediğim gibi bir süre buna sabretmeniz gerekiyor olabilir. Ama sonuç olarak bu ruh halinden çıkmaya karar vermelisiniz ve olumlu bakış açısı geliştirmelisiniz burada. Var olan, sahip olduğunuz şeylere odaklı olursanız yani çok daha kolay bir şekilde bu olayın içinden çıkabilirsiniz ve içinizde de büyümesine engel olmuş olursunuz diyor bu üzüntünün. Ve bakın aslında çok da uzun sürmeyecek gibi gözüküyor bu. Kupa üçlüsü çıkmış. Şimdi burada tabii ki bir kutlamayı görüyoruz yani. Burada güzel bir haber alabilirsiniz. Belki de hani beklediğiniz, uzun zamandır istediğiniz bir şey olabilir burada. Ve bundan kaynaklı da belki de bir kutlama söz konusu olabilir. Üstelik partnerinizle birlikte katılacağınız, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle katılacağınız bir kutlama da söz konusu olabilir burada. Aynı zamanda ama kupa üçlüsü bakın, hani burada karşınıza çıkan bir fırsat olabilir diyor. Belki de partneriniz size bir teklifle gelecek beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir konuyla ilgili olarak. Hani burada uzun uzun düşünmenize gerek yok diyor. Şüphe duymanıza, sorgulamanıza, durup düşünmenize gerek yok. Evet deyin, onaylayın, tamam deyin diyor. Yani burada. Çünkü aranızda müthiş bir ahenk var zaten diyor. Çok uyumlusunuz birbirinize. Yani buna uygun davranın. Onun haricinde tabii ki kupa üçlüsü, eğer bir duygunuz, düşünceniz, planınız, bir isteğiniz ya da var olan bir ilişkinizle ilgili olarak artık bunu çevrenize açıklamanız gibi bir durum varsa bunu da yine çevrenizdeki kişilerle paylaşabilirsiniz diyor. Bununla da ilgili uygun bir zamandasınız. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartlara. Şimdi bakın, değnek sekizlisi çıkmış. Evet, bir ani gelişme söz konusu olabilir. Bir haber alabilirsiniz belki de. Ve burada biraz telaşlanabilirsiniz.
Bir heyecan duyabilirsiniz belki de. Ve burada nasıl davranmanız gerektiğini bilemezseniz o telaş içerisinde geçmişi hatırlayın diyor. Yani mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Onu düşünün, ne yapmıştınız acaba, ne yaptığınızda olumlu sonuç almıştınız. Onu düşünün, uygulayın. Bu defa da işe yarayacak diyor yalnız. Yani burada geçmişte yaşanmış olan bir şey tekrar önünüze geliyorsa ya da buna benzer bir şey karşınıza geliyorsa artık bu konuda bazı değişimler yapmanız gerektiğini de düşünmelisiniz belki de. Yani siz bunu içten içe ne yapılması gerektiğini ya da bu değişimin yapılması gerektiğini içten içe fark ediyorsunuzdur. Ama zahmetli geliyordur size, zor geliyordur. Belki de birçok şeyi göze almanız gerekiyor olabilir ama siz bunu yapabilirsiniz diyor. O yüzden ne yapılması gerektiğine karar verin ve bunu uygulayın diyor. Şimdi onun haricinde bakın, hani partnerinizle yine aranızda bazı belki de fikir anlaşmazlıkları olabilir. Bir konuda uyuşamıyor olabilirsiniz. Ya da bir inatlaşma söz konusu olabilir. Siz ondan adım atmasını bekliyorsunuzdur. O sizden adım atmanızı bekliyordur. Böyle bir durum olabilir bakın. Bu sizi üzen konuyla ilgili. Hemen onun altında çıkmış. Belki de burada bakın bu anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız konuyla ilgili olarak fakat size hani bir pay düşüyor, önemli bir pay düşüyor daha doğrusu. Yani burada daha çok onu anlamaya çalışın diyor ve dinlemeye çalışın. Burada siz belki de kendinizi ifade etmeyi hani daha çok belki de istiyor ve buna odaklı olabilirsiniz. Ama burada üstelik gurur kibir yapmayın diyor. Haklı olduğunuz bazı taraflar olabilir elbette. Ama bunun altını çizmeyin. Çünkü haklı olmanın bir önemi yok ki. Yani önemli olan birbirinizi anlayabiliyor musunuz, anlaşabiliyor musunuz, birbirinizi dinliyor musunuz vesaire. Burada sizin amacınız nedir? Siz buna odaklı olun diyor. Enerji, size enerji veren şey nedir? Sizin tutkunuz nedir? Yapmak istediğiniz şey nedir? Hani, ya da duygularınız, bunlara odaklı olmalısınız belki de. Hani bu şekilde olursanız eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız. Partnerinizin gözünde de daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız diyor. Bakın kupa kraliçesi çıkmış. Aynı zamanda kupa kraliçesinin sonucu olarak da çıkmış burada değnek beşlisini anlattığım konular. Bakın burada yine bakın destekleyici olun diyor. Ilımlı tavırlar sergileyin. Sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili olarak da sorgulamanız ya da biraz bu konuda düşünmeniz gerekiyor olabilir. Yani partnerinizi ne sevginizle, ilginizle boğun ne de onu kendinizden itin. Bu ikisini de yapmadığınızdan emin olun diyor.
O yüzden hani bu konuları düşünmenizde fayda olabilir. Aynı zamanda korkularıyla inatlaşan bir kadındır Kupa Kraliçesi. Hani belki de yani duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek, girişimde bulunmayla ilgili bazı korkularınız var. Ama bu defa geri adım atmayacaksınız ve üstüne üstüne gideceksiniz belki de. Öyle de yapmalısınız diyor Kupa Kraliçesi. Yani burada belki de tabii aklınızı mantığınızı ön planda tutmak yerine daha duygularınızı ön planda tutacağınız, isteklerinizi ön planda tutacağınız ve bunların da olumlu sonuçlar vereceğini gördüğünüz bir zamanınızda olabilir ayrıca. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Aşk açılımı devamı olarak da kabul edebilirsiniz. Şimdi Tılsım Kralı çıkmış bakın. Uzun zamandır planladığınız ya da istediğiniz bir şeyin artık nihayet yapılabileceğini, bununla ilgili artık uygun bir zamanla karşılaşabileceğinizi söylüyor. Belki de bu konular bakın gündeminizde olduğu için belki de bir şeyleri inşa etmek, oluşturmak, ortaya çıkarmak, güncellemek, tamir etmek, yenilemek, tüm bu konuları ifade eder aslında Tılsım Kralı. Bu konularla ilgili ise tabii ki bir ilişkiyi inşa etmek de olabilir. Bununla ilgili artık bir adım atma ya da bununla ilgili olarak artık hani evlenmek, sözlenmek vesaire, bu konularla ilgili belki de uygun bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Hani burada çok da fazla sonuç odaklı olmayın diyor. Hani bir an önce bitsin, bir an önce sonuca varalım demeyin burada. Sürecin farkında olun diyor burada. Yani eğer bir şeyleri oluşturmayla ilgili ise burada kullandığınız yollar, yöntemler, bunlara ne kadar dikkat ederseniz, bu konulara ne kadar özen gösterirseniz sonuç sizi o kadar memnun edecek diyor. Ama onun haricinde de tabii ki ilişkilerle ilgili olarak da belki de sözlerinize, davranışlarınıza, birbirinizi daha çok tanımaya belki de daha fazla dikkat ederseniz eğer çok daha iyi olur diyebiliriz. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Sevdiğim kişilere yardımcı olmak beni isteklerime ulaştıracak şaşırtıcı bir yoldur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.